Bana yapılanları unutamadım. Anama yapılanları unutamadım. Senin babana yapılanları unutamadım.
Ferhan'ın meselesi değil bu. Bu benim meselem. Bazı yaralar iyileşmiyor işte.
Üç kuruş para alıp bir kadının mezarının altına koyanları var bu dünyada.
Taş taş üstünde bırakmayın. Bu herif bize değmeden geberip gitmeli.
Ferhan nerede?
Bir kişi çıkıp konuştum. Hepsi sustu.
Ne kadar üç kuruşmuş bu ya. Her yerde karşımıza çıkıyor.
Anamı vurdular.
Dokuz yaşında adam olduk biz. Yaşamamız lazımdı, yaşadık. Niye yaşatacağız diye. Çocuktuk lan biz.